Basit hayat, bekleyen arama yok. Cep telefonu yok, arayanın kimliğini görmek yok. Bekleyen arama yok, yok. Kablo, kamera yok, bilgisayar yok, iPod yok, yok. Bilgisayar yok, yok. Çim biçme makinesini kullanmak, yaprak püskürtücü yok, ayrı kotu temizleyici yok. Dijital saat yok, saç kurutma makinesi yok, yeni araba yok. Başka bir ülkede, farklı bir asırda yaşıyorum. İşe 3 vitesli bisikletimle gidiyorum. Çünkü dünyaya faydası var bunun ve zerafetle hazırlıyor bedeni onu bekleyen sona. Vücudu iyice çalıştırıyor ve çalışmayı seviyor vücut. Ter döktüren emeği istiyor. Ondan tasarruf eden teknoloji yerine. Ki o teknoloji yaşam gücümüzü çekip alıyor içimizden. Bir deftere elimle yazıyorum çünkü nerede olduğumu, düzeltilerimi görmeyi seviyorum. Kar üstünde nereden yürümeye başladığımı görür gibi sayfalar üstünde nasıl çalıştığımı, nerede yanlış yaptığımı, tekrar nasıl başladığımı, hiçbir şey silmeden. Bilmek istemiyorum kimin aradığını veya kimin arandığını. 65 yıl yaşadım ve hayatımı değiştiren hiçbir telefon almadım. Bana ulaşırsanız ne güzel ama ulaşamazsanız kaybedilen bir şey yok. Çoğu insan köle, onlar böylesini seviyor. Vefasızlık ve ihanet yüzünden kalp ve hayal kırıklığıyla geçen onca yıldan sonra bir sonraki telefonun sizi kurtaracağına mı inanıyorsunuz? Ölüm sizi almaya geldiğinde şöyle diyemezsiniz ama. Biraz bekler misin lütfen? Bir hayatım var diğer hatta. 17. Bölüm. Bağlam Kayması. Yapmamak. Çalışmanın amacı içimizi özgürleştirmektir. İçimizde özgürlük yaratmanın sadece bir yolu vardır ve bu nevrotik zihin yerine çalışma zihnini tercih etmektir. Bu bilinçli bir tercih olmalıdır ve bütünüyle bilinçli bir tercihte bulunabilmemizin tek yolu nevrotik zihnin tamamen öldüğünü görmektir. Onun ne için olduğunu görmektir. Bütün içerikten yoksun, tüm olasılıklardan yoksun, tüm yaratıcıdan yoksun, tüm dehadan, insani duygudan yoksun, kalpten yoksun, akıldan yoksun. Kendi mekanik hayatta kalma güdüsü haricinde her şeyden yoksun olduğunu görmek. Hepsi bu. Onu bu şekilde görene kadar hayatımızı, anne babamıza duyduğumuz sevgiyi, cinsel tatmin duygumuzu, güzel yiyeceklerden aldığımız zevki, iyi müzik zevkimizi, bunların tümüyle mekanik olduğunu, tümünün bir hiç, nevrotik zihnin mutlak köleliğini yapmanın ötesinde bir hiç olduğunu görene dek çalışmayı asla seçemeyeceğiz. Leo Lozowick, Young.
Çocuğun zihni kendi dünyasına ya da bir çocuğun zekasına, bir çocuğun kavrayışına, bir çocuğun beklentilerine ve tatminlerine dayanan belli tercihler yapar. Bu zihin hepimizin bildiği gibi kesinlikle tüketmek için büyür. Bu zihin bize sahip olur. O zihin bizmişiz gibi onunla özdeşleşiriz. Bu çalışma içinde er ya da geç bu zihinle bağımızı tümüyle koparmamız gerekir. Bütün unsurlarıyla, bütün tanımlamalarıyla, umutları, düşleri, istekleri ve ahlakıyla. Bu zihin her bir unsuru koparıp atılmalıdır. Kelimenin tam anlamıyla bu zihin bağlamı dışında hareket etmeyi kesmeliyiz. Leo Lozowick. Zihin duygu karmaşasının hakimiyeti düşüncenin sürekliliğine bağlıdır. Bu süreklilik kısılırsa hakimiyeti de kırılır. Çünkü yargılama ortadan kalkar. Bu süreklilik kırıldığında ortaya çıkan bir bağlam kayması vardır. Artık üzerinde anlaşılmış bir gerçeklik tanımına göre değil, gerçekliğin kendisine göre hareket ederim. Zihin duygu karmaşasının sağladığı anlama göre değil de gerçekliğin tam kendisine göre davranırım. Bu hiçbir şeyi değiştirme isteği olmaksızın bir gerçeklik kabulünü gerektirir. Hiçbir şeye müdahale etmemeyi gerektirir. İpuçlarımı gerçekliği o an doğrudan deneyimleyerek edinirim. Geçmiş olan ya da adına gelecek denen, geçmişin ileri yansıması olan hafızadan değil. Bilinmeyen içinde yaşarım. Hafızanın müdahalesi olmaksızın bilgelik kaynağıyla doğrudan bağlantılı. Ve bu sebeple de zeki olan organik bir cehalet içinde yaşarım. Hafıza hatırlamak, teknik sorunları çözmek ve başkalarıyla iletişim kurmak için faydalıdır. Bu yüzden vazgeçilemez. Sadece meşru yerini bulur. Usta olmaktan vazgeçer ve tasarlandığı şey olur. Kendi içeriğinden başka bir gücün yönlendirdiği sadık bir hizmetkar. Bu güç varoluştur. Varoluş ancak zihin duygu karmaşasıyla özdeşleşmeyi bıraktığım zaman aktif bir ilke olarak ortaya çıkar. O noktada hafıza düşünürken düşünceye doğru veya ondan uzağa giden hiçbir iç hareket olmaz. Düşünceye doğru ve ondan uzağa olan bu hareket özdeşleşmedir. Bunun yerine düşünce ortaya çıktığında istikrarlı bir denge, durağanlık ve hareketsizlik vardır. Şaman geleneğinde düşünceye yaklaşan veya düşünceden uzaklaşan hareketin kelimesine yapmamak denir.
Hareketin kesilmesi yaratıcıya bir doğrudan sinyal gönderir. Antik gelenekler buna davet der. Bilgelik kaynağı olan daha yüksek merkezden gelen bir bilgi akışı. Sadece davet üzerine gerçekleşir. Bazıları bu merkezlerin insan biyolojik enstrümanının dışında ama onunla doğrudan bağlantılı halde var olduğunu söyler. Yine de ben bundan emin değilim. Kesin olan bir şey varsa o da bu merkezlerin vicdana doğrudan bağlı olmasıdır. Vicdan hissetmeme merkezine dönüşmüş duygu merkezidir. Vicdan bu merkezlerden sezgi ve ilham biçimlerinde doğrudan bilgi alır. Sezgi daha yüksek zihin merkezinden gelen tamamen farklı bir düşünme biçimidir. Her şeyi, bir durumun bütününü, onun geçmişini, şimdisini, geleceğini bir anda görür. Bu yüzden bilinmeyeni içeren bir şekilde bilgi vermeye muktedirdir. Oysa hafıza daima ve sadece bilinen üzerinden hareket eder. Neyin henüz gerçekleşmediğini bilmez. Bu yüzden daima geçmiş üzerinden hareket eder ve geçmişin kendisidir. Yani düşüncenin kısıtlanmasını. Sezgi farklı bir ölçekte ve farklı bir bağlamdan yola çıkarak işler. İlham da öyle. İlham özünde hissetmenin farklı bir formudur. Aslında duygu değil de hissediştir. Buradaki ayrımı anlamak önemlidir. Bakın bakalım üstüne hiç düşünmeden bu farkı anlayabilecek misiniz? Duygular sınırlıdır çünkü işlevleri ortamdaki tehlikeyi ölçmekle sınırlıdır. Öfke, keder, mutluluk, korku içerirler ve duygu merkezinde bulunurlar. Öfke ve korku içgüdü merkezinde bulunan ve hayatta kalma güdüsü diye adlandırılıp maskelenen hiddet ve dehşetle aynı şey değildir. Öfke ve korku bu iki temel duygunun gölgeleridir. Duygu merkezi dönüştüğünde hissetme merkezi ve vicdanın yuvası olur. O zaman daha yüce bir duygu merkezi mecrasıdır. İlham daha yüksek bir duygu merkezinden ya da benim söylemeyi tercih ettiğim şekilde daha yüksek bir hissediş merkezinden kaynaklanır. Bu ayrımı daha açık seçik ortaya koyar. Doğrusal ve adım adım işleyen hafızadan kaynaklanan düşünceden farklı olarak ilham tüm resmi bütünlük içinde ve bir anda gösterir. Ayrı ayrı parçalar halinde ve adım adım değil. Düz bir çizgi gibi değil de tam bir daire şeklinde işler.
Yalnızca bilinen üzerinden işleyebilen ya da düşünebilen hafızadan farklı olarak sezgi ve ilham, bilinmeyenden tam kapasite çalışır ve onun işlevleridir. Bu yüzden düşünce için kesinlikle ulaşılmaz olan, düşüncenin erişmesinin imkansız olduğu bilgilere ulaşabilirler. İnsanlık boyunca büyük icatların, fikirlerin ve keşiflerin bir ilham gelmesi sonucu gerçekleştiğine dair ortak bir hikaye anlatılagelir. Böyle anlarda kadınlar ve erkekler resmin bütününü net bir şekilde görebilmişlerdir. Ve bu yüzden genellikle bir görüntü ya da resim biçiminde değil, resim biçiminde gelir. Bu yüzden Crick birbirine sarılmış iki yılan gördü ve DNA'nın ikili sarmalarını sezdi. Einstein kendisini bir roketin içinde ışık hızında ve ışığın yanından giderken gördü ve genel görelilik kanunu sezdi. İşte düşman ya da kusurlu olmayan, sadece herhangi bir bilgisayarın yapacağı şekilde programlandığı işlevleri yerine getiren zihin duygu karmaşasının güzelliği buradadır. İçeride bir bağlam kayması yaşandığında bu karmaşanın işlevi sevgi ve ilhamdan gelen şeyi başkalarıyla paylaşabileceği dile ve görüntülere tercüme etmektir. İletişim. İncil'lerin, Dhammapadaların, Bhagavad Gita'nın ve Tao Te Ching'in yazarları sezgi ve ilhamdan gelen bilgelikle iletişim kurmuş ve onu anlaşılır bir dille tercüme ederek başkalarına paylaşmışlardır. Ama bu yazarların bir bakımdan dilin sınırlarını anladıkları ortadadır. Lao Tzu, Tao'nun daha ilk satırlarında bizi bu konuda uyarır. Anlatabilen Tao, ebedi Tao değildir. Adlandıran isim ebedi isim değildir. İsimsizlik, cennetin ve yeryüzünün başlangıcıdır. Tao Te Ching, Sutra 1. Lao Tzu bağlam kaymasını tarif ediyor ve aynı zamanda kelimeler tarafından baştan çıkarılmaya karşı uyarıyor. Her biri direkt deneyimlemenin kelimelerle edinilmiş bilgiye karşı üstünlüğünün altını çiziyor. Dolayısıyla irfan yüklü nasihatleri faydalı ve değerli olsa da gerçeği kendim için kendi kendime bulmaktan beni hiçbir şekilde muaf tutamazlar. Bana söylenen her şeyi direkt kendi deneyimimle doğrulamam gerekir. En temel ve en doğrudan deneyim kendini gözlemlemeden gelir.
Bu uygulama gerektiği biçimde beni bağlam kaymasına yönlendirecektir. Çünkü zihin duygu karmaşasındaki kirli programlanmayı ağır ağır ve sabırla ortaya koyacaktır. Bütün kirlenme basitçe bedende gerilime yol açan gereksiz düşünce, yersiz duygu, aynı basma kalıp beyin ve sinir yolları üzerinden alışılageldik kalıpları tekrar etmek ve daima aynı faydasız, kullanışsız çözümlere varmaktır. Deliliktir. Neden buna tepki veririz? Ne anlamı vardır ki? Sadece dikkati bedene yeniden vererek mevcut görevi kabul etmek, anlamak, izin vermek ve ona geri dönmek gerekir. Yorgunluk, çöküntü, umutsuz keder noktasına vardığımda ancak o zaman hayata ve dünyaya bakışımda bir anlam kayması olduğunu düşüneceğim. Bu kayma doğrudan insanın kirliliğinde bir gediye yol açar. Sonunda dikkatim yuvasına dönmek zorunda kalır. Yani bedenin içine ve kendisine. O zaman dikkat gerçek yerini ve doğru işlevini bulur. O zaman bir şey yapmama uygulaması ortaya çıkar. Hepimiz çocukluğumuz, hayat deneyimlerimiz ve zihin duygu karmaşasını programlayan ilk bakıcılarımız tarafından hasara uğramış enstrümanlar işletiyoruz. Dünyayı sadece bu programlar aracılığıyla görmeye programlandım. Bu yüzden onların içeriği benim dünyayı görme bağlamımı oluşturuyor. Bu dünyaya son derece sınırlı ve korku temelli bir bakıştır. Daha dolu, tam ve daha tatminkar bir hayat yaşamam için gerekli şey, kendimi ve bu hayatı algılayışımdaki bağımın kaymasıdır. Bu kayma ancak kendimi daha bilinçli şekilde anlayıp bildiğimde gerçekleşir. Alışkanlıkla yönetilerek, mekanik, otomatik pilota bağlı olarak değil de şefkat ve tarafsızlıkla. Tarafsızlık kendimi dürüstçe görmem, kendimi net bir şekilde tanıyıp anlamam ve görüp hissettiklerim konusunda sorumluluğu tamamen ve olgunlukla kabul etmeye razı olmam demektir. Kendini gözlemleme bana bunu yapabilmem için çok gerekli bilgiyi sağlar. O olmadan yapmaya çalışacağım her türlü değişiklik sadece kaba tatmin, parçayı bütünle karıştırmak olacaktır ve başarısızlığa mahkumdur. Eğer onu görüp hissedersem o olmam gerekmez. Eğer onu görmeye istekli değilsem hiçbir seçeneğim de olamaz.
Şefkatle kendini gözlemleme, basitçe kendimi yargılamayı kesmem ve ortaya çıkan her neyse sadece görüp hissetmem demektir. Yargılama her seferinde düştüğüm bir tuzaktır ve verimli, faydalı ya da şefkatli değildir. Haşin, serttir ve sonsuz bir etki tepki döngüsüne hapseder beni. Bu etki tepki döngüsüne üçüncü bir güç girmediği sürece esaslı bir değişiklik asla mümkün olamaz. Bu üçüncü güç kendini gözlemlemedir ve tam da onun varlığı esaslı değişikliğin kendisidir. Diğer her şey bir mıknatısa toplanan metal parçaları gibi ona eklemlenir. Kendi gözlemleme yardımı kendine çeker. Evrendeki temel bir cazibe kaynağıdır. Zihin duygu karmaşası alanında daha etkin ve daha tarafsız bir şekilde yaşamama izin verir. O bir kurtarıcıdır. Bilincin en az zararla kendini bilmeye başlaması, nasıl öğrenip yaratacağını öğrenmesidir. O, olma sürecindeki tarafsız sevgidir.